Değerli basın mensupları, kıymetli katılımcılar. İsrail'in tüm dünyanın gözü önünde Filistin'de gerçekleştirdiği soykırım ve insanlık suçu vicdanı olan herkesin sabrını taşırmıştır. İki haftadır devam eden süreçte İsrail her zamanki saldırılarını arttırmış ve okulları, hastaneleri bombalayarak, kadınları ve çocukları katlederek zulmünü sürdürmektedir. Terörist İsrail yıllardır Filistin'e ait topraklar üzerinde her türlü zulmü ve alçaklığı dünyanın gözleri önünde gerçekleştirdi. Binlerce Filistinli kardeşimiz kadın çocuk demeden katledildi. Mescid-i Aksa başta olmak üzere bütün kutsal mekanlarımızda Müslümanların kanı döküldü. Hiçbir gerekçe olmaksızın yüzlerce genç esir edilip zindanlara atıldı. Şimdi Aksa Tufanı harekatıyla Filistinli yiğitler kendilerine ait olan topraklarda meşru müdafaa hakkını kullanıyor.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Kıymetli Müslümanlar, bu mesele Araplarla İsrail arasında olan bir mesele değildir. Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te, Filistin toprakları da bütün ümmetin meselesidir. Genç, çocuk, yaşlı kadın demeden her fırsatta vahşetini sergileyen, ibadet etmek isteyenlere karşı namlusunu doğrultan, uluslararası sularda vatandaşlarımızı katleden terörist İsrail, kan ve vahşet saçmaktan başka bir şey yapmamaktadır. Artık İsrail'in bu şımarıklığına ve terörizme son verme vakti gelmiştir.
Milli gençlik burada, dimdik ayakta. Milli gençlik burada, dimdik ayakta. Milli gençlik burada, dimdik ayakta.
İsrail bu şımarıklığını İslam ülkelerinin ve Müslümanların sessizliğinden almaktadır. Her fırsatta insan haklarından dem vuran Batı, tüm dünyanın gözleri önünde işlenen İsrail terörizmine hiçbir zaman karşı çıkmamıştır. Şimdi ise tüm ikiyüzlülükleriyle Filistin'e karşı insan hakları ihlali ediyorsunuz. İsrail'e saldırıları durdurun çağrısı yapıyorlar. Ey sahtekar Batı! Ey ikiyüzlü insan hakları savunucuları! Ya bugün hakkının yanında bulunun ya da sizin devrinizde sona erecektir.
Buradan sesleniyoruz. Ey İslam ülkelerinin liderleri! Unutmayın ki Allah nurunu tamamlayacaktır. Bu zulümlere karşı vereceğiniz mücadele ancak ve ancak kendi ahiretiniz ve izzetiniz için olacaktır.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Bilinmelidir ki Filistin davası yalnız kendileri için değil, İslam'ın ve Müslümanların izzetini, özgürlüğünü, şerefini, haysiyetini korumak için savaşan, mücadele eden ve bu uğurda gerektiğinde gözünü kırpmadan canını feda eden, özgürlüğüne düşkün, şerefli direnişçilerin davasıdır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi effâcâ fesebbih bihamdi rabbike vestağfir innehu kâne tevvâbâ. Es-salâtu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin velhamdülillahi rabbil alemin. İslam'ın ve Müslümanların zafer gününde buluşmak dileğiyle duamızı arş-ı âlânın altında kabul eyle ya Rabbi. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.